Merhaba arkadaşlar. Ürünümüzün adı çengel çanta askısı. Okullarda, sınıflarda çocukların çantası malum sıralara sığmıyor. Dolayısıyla çocuk çantasını ya ayağının dibine, yere, sıranın altına koyuyor. Her türlü mikroba, virüse ya da işte tuvaletin kirli pisliklerine muhatap oluyor. Ya yere koyuyor demiştim ya da sırasında çantasını sırtına, yani sıranın arkalığına koyuyor. Bu şekilde olduğunda da çocuk oturması için kendisine adeta 4 parmak 10-12 santimlik bir yer kalıyor. Bazen çocuklar ayakta ders yapmak zorunda kalıyorlar. Bu sorunu çözmek için daha önceki yıllarda normal elbise askıları kullandık. Birkaç defa ben de kullandım. Fakat onlar zamak, yani gerçek demir olmadığı için çabucak kırılıyor ve çok da tehlikeli bir parçası kalıyor sıranın kenarında. Eğer öyle eski normal elbise askısı kırıntısı varsa çıkarın, çocuklara batarak çok ciddi tehlikelere sebep olmuş haberleri var çünkü internette. Bu yüzden biz çanta askımızı, kancamızı tasarlarken ucunu topuzlu oval bir şekilde yapmaya gayret ettik. Videoda görüyorsunuz. Ucu aşağı yukarı 12 milim kalınlığında bir topuzu var. Onun dışına ayrıca plastik eklediğimizde plastik kapladık yine daha güvenli olsun diye. Plastiğin etkisiyle beraber 6-7 santim milimetrelik plastik kapladık. Bu şekilde yaklaşık 2 santime yakın bir çapa ulaşıyor ucu. Bu da çocuklara batmaması için, çanta kulpunu aşındırmaması için güzel bir çözüm oldu. Sıranın altındaki sıranın normal orijinal cıvatalarına takılarak penseyle ya da tornavidayla rahatlıkla takabiliyorsunuz. Kullanılıyor. Çocuğun hem çantasını hem beslenme çantasını rahatlıkla asabilmesi için bir çözüm. Bunun bir özelliği de şu, sıranın cıvatasına takıldığında olabildiğince çantayı yerden yukarı, sıranın da tahtasının altına gizlemiş oluyor. Bu sayede hem çocuğa batma riski azalıyor bu kancanın, hem de çantanın yerde sürüklenmemesi mümkün oluyor. Bazı kancalar aşağıda olduğu zaman örneğin çantayı yerden yukarı kaldıramıyor. Yani çanta yine yere dokunmuş oluyor, mikroplara maruz kalıyor. Bu kancamızın tasarımı bu şekilde. Montajı için normal bir ayarlı anahtar alıyorsunuz ya da penseyle sıranızın cıvatalarına takıyorsunuz. Şurada bir kısa cıvata görüyorsunuz. Bakın bu kısa cıvataya takamazsınız. Ama normal bu orijinal cıvata değil. Tamir görmüş bir şekilde. Bu cıvataya olmuyor. Ancak bunun biraz daha orijinal olanları şu anda videoda görüyorsunuz. Uzun cıvatası olan cıvatalar var. Vida kısmı uzun olanlar. Onlara takabiliyorsunuz. Sıranızı kontrol edin. Okulunuzu, sınıfınızı. Ondan sonra sipariş verin. Eğer bu sorunu çözemezseniz de şöyle bir durum, yani bu şeyi sırayı değiştirerek ya da vidasını değiştirerek, cıvatasını değiştirerek normal başka sınıflardan birkaç arkadaştan sıra değişikliği yaparak bu sorunu çözebilirsiniz. Normal sıranın cıvatasını çıkarıyorsunuz.
Ondan sonra kanca deliği zaten onun ayarında fazlasıyla uygun bir şekilde. Çengeli taktıktan sonra civatayı sıkıştırıyorsunuz anahtarla. Montajı bu kadar. Çok kolay. Ustayla delik açmaya veya matkapla ayrıca masraf yapmaya gerek kalmıyor. Normal sıranın civatasına takıyorsunuz. Bu şekilde bunu hem çıplağını biraz daha tabii onun fiyatı uygun oluyor. Bir de plastik kaplı modelini alabilirsiniz. Plastik kaplaması penselerin sapında kullanılan yarı esnek sert bir plastik vardır. O plastikle kırmızı renkli olarak üretiyoruz. Şu an videoda sarı görüyorsunuz ama normal bu yıllardaki üretimimiz kırmızı oluyor plastik kaplı olanlar. Çantayı aşındırmaması, çocuğa çarptığında acıtmaması, canını yakmaması için bir çözüm oluyor. Ayrıca bunu normal kanca olarak da sınıfta ihtiyaç olan yerlerde de kullanabiliyorsunuz. Tamamen normal demirden yapılmış, galvaniz kaplanmış ayrıca üzeri daha parlak, hani paslanma ya da kötü bir görüntüye sebep olmasın diye galvaniz kaplanmış durumda. Dolayısıyla parlak, olabildiğince düzgün bir ürün yapmaya çalıştık. Ayrıca cıvata kısmının, başlık kısmının düz olması montaj sırasında pensenin ya da anahtarın dönmesi için bir avantaj sağlıyor. Çünkü kancanın metal sap kısmı başlığın içine gömülmüş durumda, kaynakla gizlenmiş durumda. Bu sayede cıvatasını rahatlıkla monte edebiliyorsunuz. Avantaj sağlıyor, kolaylık sağlıyor. Teşekkür ederim. İyi dersler diliyorum, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.